İngiltere'de taht değişikliği. 2. Elizabeth 96 yaşında öldü. Kocası Edinburg Dükü Philip'e nasip olmayan krallık 73 yaşındaki Galler Prensi oğlu Charles'a nasip oldu. Peki benzer durum uzun süre tahtı bekleyen kişi Osmanlı'da oldu mu? Elbette oldu. 3. Osman önce Ahmet, Sultan Ahmet amcasını, sonra kardeşi 1. Mahmud'u beklemek zorunda kaldı. Tam 55 yıl boyunca kafeste kaldı. Daha sonra 1. Mahmud'un yaşlandığı, hastalandığı bir dönemde bazı şayiaların yayılmasına vesile oldu. Padişahın saraydan çıkamadığını iddia etmeye başladı ona bağlı adamlar. Bunun üzerine padişahın ölmediğini halka göstermek isteyen devlet adamları da padişahın zor şartlarda olmasına rağmen saraydan çıkıp Ayasofya'da cuma namazı kılmasını yaşadığını göstermek istediler. Sultan 1. Mahmud Ayasofya'da cuma namazı kıldıktan sonra saraya döndüğünde hareme giriş kapısında düştü ve komaya girdi. Fakat padişahın öldüğü sanıldı. Yarım saat içerisinde 3. Osman tahta çıktı ve ağabeyinin hemen yıkanıp defnedilmesini emreyledi. Normal şartlarda Nur Osmaniye Camii haziresinde bulunan türbeye defnedilmesini vasiyet eylemişti 1. Mahmud. Ancak Sultan 3. Osman padişahın yeni cami haziresine babasının yanına defnedilmesini emretti. Çok geçmeden tuhaf bir durum meydana geldi. Ölen padişahın başında Kur'an okumakla vazifelendirilen hafız gece mezardan iniltilerin geldiğini duyunca hızlıca bu durumu saraya bildirmek istedi. Saraya geldi. Gece yarısı haremde görevli olan kızlar ağasını uyandırdı. Ona mezardan iniltilerin geldiğini, padişahın ölmemiş olma ihtimalini dile getirdi. Kızlar ağası duyduğu haberi hızlıca yeni padişah 3. Osman'a bildirdi. 3. Osman bu adamı ortadan kaldırın dedi. Tarihçi İsmail Hakkı Uzunçarşılı'nın ifadesine göre haberi getiren hafızdan ses seda bir daha duyulmadı.